Nereden geliyor?
Şehirden.
Şehirden geliyor. İyisin değil mi?
Allah'a şükür.
Allah iyilik versin. Ne var ne yok?
Şimdilik bir şey yok.
İyisin iyisin maşallah. Şehirden bak şöyle çantayı almışsın. Pazara gitmişsin. Öyle değil mi?
Tabii.
İyi iyi. Şura senin ev değil mi?
He.
Tamam. <laughs>
Nereden gelin bu yanda?
Vallahi ben de var ya şöyle bir çıktım. Bir hasta ziyaret ettim.
Ha.
Oradan geliyor. Şu Mehmet'en biraz rahatsızmış da onun yanına vardım geldim. Emmiciğim sen buyur.
Gelmeyecek mi?
Sağ olasın. Sonra inşallah işim var.
Peki.
Sonra. Tamam mı? Haydi hayırlı günler.
Peki, peki.
Var mı yapacağımız bir şey?
Yok, sağ ol, sağ ol.
Oldu. Sen de sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.